Umut T V adına herkese merhaba. Bugün on üç Temmuz Çarşamba günü Halkın Gündemi programımızla karşınızdayız. Türkiye hapishanelerinde adil yargılanma talebi ve hasta tutsakların serbest bırakılması için ölüm orucuna başlayan öğretmen Sibel Balaç ve Gökhan Yıldırım direnişlerine devam ediyorlar. Sibel Balaç bugün direnişin iki yüz yedinci günde, Gökhan Yıldırım ise iki yüz bir gündür ölüm orucunda. Emir Karakum bulunduğu Bafra T Tipi hapishanesinde sevk talebi ve işkenceci polis ve gardiyanların yargılanması için bugün tam sekiz gündür açlık grevinde. Yunanistan hapishanesinde tutsak bulunan antifaşist Yanis Michailidis özgürlüğü için bugün elli iki gündür açlık grevinde. Sibel Balaç Gökhan Yıldırım için destek amaçlı bir aylık destek açlık grevine giren altı grup yorum emekçisi, tutsak bulunan altı grup yorum emekçisi açlık grevlerinin bugün on ikinci günündeler. Yine Sibel Balaç Gökhan Yıldırım için destek amaçlı dönüşümlü açlık grevine giren Yunanistan'da bulunan on bir Türkiye'li devrimci dönüşümlü açlık grevinin otuz yedinci günündeler. Yunanistan'da Hasan Farsat dün on beş günlük destek açlık grevine başladı. Sibel Balaç Gökhan Yıldırım'ın açlığına ortak olduğunu açıkladı. Ölüm orucu direnişi için Almanya Bielefeld'de üniversitede bildiri dağıtımı gerçekleşti. Almanya'nın Köln-Mülheim şehrinde yine bildiriler dağıtıldı, duvar gazeteleri asıldı. Avrupa'nın birçok yerinden insanlar dayanışma videolarıyla on altı Temmuz'da Sibel Balaç Gökhan Yıldırım için açlık grevinde olduğunu açıkladılar. Türkiye'de bir Mayıs mahallesinde duvar gazeteleri asıldı. İtalya Lecce'de yedi Temmuz'da Sibel ve Gökhan için gerçekleşen dayanışma konserinden sonra da dayanışma devam ediyor. Bir heyetin Lecce İl Başkanı Stefano Minevera ve İl Meclis Üyesi Fabio Tarantino ile görüşmesi sonucu İl Meclis Üyesi Türkiye'de ölüm orucunda olan iki tutsak için mecliste bir önergesiyle kendisini sözcü yapacağının sözünü vermiş. Fen bilimlerin dershanelerin kurucusu Nazmi Arıkan öldürüldü. Arıkan'ın Gelibolu'ndaki çiftliğinin basıldığı ve şoförüyle birlikte bıçaklı saldırıda hayatını kaybettiği iddia ediliyor. Konu hakkında resmi açıklamalar henüz yok. Muğla'nın Datça ilçesinde küçük bir alanda başlayan yangın rüzgarın etkisiyle yerleşim bölgelerine ulaşmış. Yangın nedeniyle Marmaris-Datça karayolu trafiği kapatılırken bir evin alev alması sonucu bölgedeki evler tahliye ediliyor. Datça Kaymakamlığı'nda alınan bilgiye göre beş kişi yaralanmış. Afganistan'da son bir haftada sel felaketlerinden altmış üç kişi yaşamını yitirdi. seksen beş kişi yaralandı. iki binden fazla hayvan yaşamını yitirdi ve on iki binden fazla ev zarar görmüş. En son ülkenin doğu vilayetlerinde yirmi iki Haziran'da meydana gelen depremde bin iki yüzden fazla kişi ölmüştü.
Fransa'nın güneyinde çıkan orman yangından bin beş yüz hektar arazi kül oldu. Bu haberler de hep devrimciler mi ölecek sorusuna bir cevap olsun. Hep devrimciler ölmüyor. Asıl, asıl olarak halkımız yangınlarda, depremlerde, cinayetlerde, mahaller sonucu iş kazalarında, tren kazalarında, polis tarafından karakollarda, işkencehanelerde, sokak ortasında bir eylem sırasında ölüyorlar. Devrimciler ise tüm bu adaletsizliklere karşı bedel ödemeyi de göze alarak, direnerek mücadele edip yaşıyorlar. İşte Sibel Balaç, Gökhan Yıldırım tüm bu adaletsizliklerden dolayı bugün ölüm orucunu tercih ettiler. Sri Lanka Devlet Başkanı Rajapaksa da ülkeyi askeri uçakla terk etmeyi başardı ve Maldivlere kaçtı. Bu sefer kitlenin öfkesi eski başkanın yerine geçici olarak atanan Wickremesinghe'ne yöneldi. Başkent Colombo'da başbakanlık konutunu basan halk kitlesi Wickremesinghe'nin de istifa etmesini istedi. Ülkede olağanüstü hal ve sokağa çıkma yasağı ilan eden atanan yeni başkan sonra bu karardan geri adım atmak zorunda kaldı. Ama güvenlik güçlerine düzenin sağlanması için gereken her şeyin yapılması talimatını verdi. Televizyonda konuşan Wickremesinghe eylemcileri görevini yerine getirmesini engellemekle suçladı ve demokrasimizi silip atamayız dedi. Bunun üzerine halk devlet televizyonunu da bastı. Bir grubun canlı yayın sırasında stüdyoya girmesiyle yayına ara verildi. Belçika yıllar sonra ölümünden sorumlu olduğu devrimci lider Lumumba'nın geriye kalan tek bir parçasını, dişini Kongo'ya iade etti. Lumumba insanlık tarihinin en önemli figürlerinden biriydi. Ülkesinin bağımsızlık serüveninde imza atmakla kalmamış, Afrika'daki antikolonyal hareketinin önderlerinden biri haline gelmişti. bin dokuz yüz doksan birde Belçikalı askerler tarafından kurşuna dizilmişti. Bu da yetmemişti, cenazesi yok edilmek istenmişti ve geriye sadece dişleri kalmıştı. Cinayetin ardından bugün altmış bir yıl geçti. Belçika Başbakanı Alexander De Croo, Egmont Sarayı'nda yapılan cenaze töreninde mahcubiyetini dile getirdi. Kral Philip de geçen sene Kongo'nun bağımsızlığının altmışıncı yılında atalarının Belçika'da yaptıklarından pişmanlık duyduğunu açıklamıştı. Pişmanlık, evet, ama özür yok, değişen hiçbir şey yok. Emperyalizm ve onun işbirlikçileri tarihi boyunca devrimcilere düşmandır. Devrimcileri katletmekle kalmıyor, cesetlerine işkence yapıp cenazelerine bile saldırıyor. Tıpkı Lumumba'da yaptıkları gibi. İşte tam da bu saldırıların nedenini ve amacını anlatan Mezarlarımız Faşizmin Korkusu Bizim Ölümsüzlüğümüzdür belgeseli dün Halkın Gücü T V ve Halkın Sineması'nda yayınlandı. Belgeseli izlemek için biyografimizdeki linke tıklayabilirsiniz. Bugünkü programımızda Ölüm Orucu direnişçisi Gökhan Yıldırım'ın sözleriyle sonlandırmak istiyoruz. Bu yürüyüş senin için Anadolu.
Açlığa vermişken ömrümüzü, alevlerle biliyoruz öfkemizi. Ve seni özgür, şen kılabilmek için zincirsiz, prangasız, yarasız ve acısız, pırıl pırıl sokaklarda mutluluğu doğurabilmek için son soluğumuzu sana veriyoruz. Damla damla çoğalarak yürüyoruz ey Anadolu, biliyorum.